Maskeyi çıkartmanın vakti geldi herhalde. Yapacağız baba, yapacağız. Yapacağız oğlum, yapacağız. Gençler, ben müsaadenizle o zaman bir su içip geliyorum hemen. Yapacağım. Durun bir dakika. Yanlış tarafa bakıyorsunuz. Evet, ben aslında kameranın arkasındayım.
Selamlar.
Peki ya maskeyi çıkaran kim?
O mu? <laughs> Onu özel olarak seçtim. O sadece göz yapısı bana çok benzeyen sıradan bir insan. Evet, şu anda ilk defa maskeyi deniyor. Bakalım nasıl duracak. Ananı harbi bir şeydi. Oha oğlum.
Peki neden bunları yaptın?
Neden mi? Anlatmadan önce devrettiğim koltuğa geri oturmama müsaade edin. Çünkü beni tanıyın istedim. Bu 1 milyon özel bir face reveal videosu mu? Sanmam. Bu 1 milyon abone özel sizleri trolleme videosu. Burada sizleri trollediğim gibi bugün Insta'daki takipçilerimi de trolleyeceğim. Ortalığı birbirine katacağım. İlk olarak face reveal başlıklı bir geri sayım başlattım. Herkes çok şaşırdı ve bildirimler açıldı. Ve geri sayım bittiğinde bir face reveal videosu paylaşacağım.